Herkese merhabalar. üç Nisan iki bin yirmi Doktor Talha Kutlu burada. Ee, koronavirüs pandemisinde enfekte olan insan sayısı dünya genelinde bir milyonu aştı. Ee, maalesef henüz e, geçerliliğini ispatlayabildiğimiz bir e, tedavi seçeneğimiz yok. Ee, ben hekim olarak beklenen tedavide iki tane özellik arıyorum. Birincisi, hastaların yoğun bakıma düşecek kadar hasta olmasına engel olması lazım. İkincisi, ölüm oranlarını aşağı çekmesi lazım. Şu anda yüz hastanın beşi, en az beşi diyelim yoğun bakım ihtiyacı duyuyor. Bu sayının aşağıya çekilmesi çok önemli. Hem sağlık sisteminin korunması için hem de ölüm oranının iyileştirilebilmesi için. Çok fazla ilaç için araştırma yapılıyor şu anda. Belki de yüzün üzerinde farklı molekülle ilgili araştırmalar devam ediyor. Ben bugün kısaca üç tane popüler olarak kullanılan ilaçtan bahsedeceğim. Birincisi bizim Amerika'da şu anda en yaygın olarak kullandığımız ve bu tedaviler arasındaki en basit tedavi diyebilirim aslında buna. Yani en eski tedavi diyebiliriz. Bir sıtma ilacı olarak da bilinen hidroksiklorokin. Burada şu anda kötüleşen hastaların belki de tamamına yakını bu ilacı kullanıyorlar eğer diğer tedavileri e, almıyorlarsa. Nasıl başladı? Bir e, laboratuvar ortamında bu ilacın virüsün e, üremesini veya çoğalmasını engellediğini biliyoruz. Ama elimizde maalesef e, insanlar üzerinde yapılmış ve e, güzel veriler veren bir çalışma henüz e, henüz yok. Çin bu konuyla ilgili bazı veriler yayınladı ama yayınladıkları veriler bir basın toplantısı gibi sadece. Ee, kaç hasta vardı, hastalara ne oldu, nasıl hastalara verildi falan maalesef bilmiyoruz. Ee, şu anda yaygın olarak kullanılma e, sebebi ise elimizde en yaygın olarak var olan ilaç bu. Ee, umarım çalışmalar devam ediyor tabii ki. Umarım bir faydası olduğunu gösterebiliriz. Çünkü şu anda benim hastalarım da bu tedaviyi alıyorlar. Yani hidroksiklorokini tek başına kullanmıyoruz. E, mümkünse eğer azitromisin diye bir antibiyotikle birlikte kombine ederekten kullanıyoruz şu anda. Bu ilaçla ilgili özel bir durum daha var. Sağlık çalışanları bunu profilaktik olarak kullanabilirler mi diye bir söylenti yayılmıştı. Bu konuyla ilgili elimizdeki veri tam olarak sıfır. Yani ben doktor olarak bu hastalara aktif olarak bakıyor olmama rağmen ulaşabilsem bile bu ilacı kullan- kullanmak istemiyorum. Çünkü elimizde bir veri yok. Bu ilacın hastalara iyi geleceğine dair bir veri olup olmadığını bilmiyoruz. E, hasta değilken korunmak için al- alınması bence hiç doğru bir şey değil. Oxford Üniversitesi bu konuyla ilgili bir çalışma başlattı. E, umarım e, yaz aylarında bir sonuç elde edilebilir. Acaba doktorları gerçekten koruyor mu, korumuyor mu diye. İkinci bahsetmek istediğim ilaç Bu sanırım Türkiye'ye Çin'den getirildi diye de bahsedilen bir antiviral ilaç Favipiravir. Bu ilaç aslında Japonya'da influenza için geliştirilmiş olan bir ilaç fakat geniş spektrumlu bir antiviral, yani farklı farklı virüsleri inhibe edebiliyor, onları öldürebiliyor diye biliyoruz. En son yayınlanan çalışması Favipiravir'in şu anda koronavirüsle ilgili birkaç çalışması var. Devam eden çalışmalar da var. En son yayınlanan çalışmada başka bir antiviral, Arbidol diye bir antiviralle karşılaştırılıyor. Bir beş yüz hastalık falan bir çalışma bu. Çin'den gelen bir data. Benim incelediğime göre bir fayda gösteriyor bu hastalara gerçekten. O çalışmada maalesef yoğun bakıma yatış oranlarını düşüremedi, ölüm oranlarını düşüremedi. Fakat şunu biliyoruz, hastalardaki öksürük, ateş veya tomografi bulguları gibi bazı semptomları ve bulguları öbür gruba göre daha hızlı bir şekilde iyileştiriyor. Bu aslında ümit vaat ediyor birazcık. Belki daha büyük bir çalışma yapılabilseydi belki yoğun bakıma yatış oranlarının daha az olduğunu, ölüm oranlarının daha az olduğunu gösterebilecekti. Bence o yüzden Favipiravir şu anda elimizdeki güçlü kozlardan bir tanesi. Öyle zannediyorum ki Türkiye'de de kullanılıyor. Sağlık Bakanı'nın son açıklamasına göre Türkiye'de artık hastalar iyice kötüleşince değil, birazcık daha erken safhada verilmeye başlanacak diye bir çıkarım yaptım ben. Çünkü son aşamada verdiğiniz zaman çok faydası olmuyor gibi bir ilacın. Üçüncü sona sakladığım ilaç benim favorim Remdesivir. Bu Ebola için geliştirilmiş olan Gilead e, ilaç firması tarafından geliştirilmiş olan bir ilaçtı. Fakat e, koronavirüs patlayınca acaba bu koronavirüs için kullanılabilir miyiz diye çalışmalara başlandı ve e, yapılan Çin'de yapılan o küçük çalışmalarda bir ümit vaat ettiğini e, biliyoruz. Şu anda devam eden iki tane büyük randomize kontrollü çalışma var. Ben en az birisinin Nisan ayında açıklanacağını düşünüyorum. Eğer olumlu bir data gelirse oradan, özellikle ölüm oranlarını düşürdüğüne veya yoğun bakıma yatış oranını düşürdüğüne dair bir data, bir data gelirse Remdesivir'i hızlıca onaylanacağını düşünüyorum. Remdesivir'in handikapı şu anda onaylı bir ilaç değil Remdesivir. E, hiçbir endikasyonu yok. Ne Amerika'da ne başka bir yerde. E, o yüzden bir onay aşamasından e, geçmesi e, gerekecek. Az önce bahsettiğim Favipiravir isimli ilaç Amerika'da yok. E, o ilaç şu anda Türkiye'de kullanılıyor. Bizim burada hastalara verebildiğimiz bir ilaç değil. Remdesivir, Compassionate Use Program dediğimiz, yani ilaç firmasına bir hasta için özel olarak başvurup alıp da kullanabileceğimiz bir ilaç şu anda. E, benim hastalarım arasında bu ilacı kullandığımız olmadı. Başka bir ilaç daha vardı. Bir H I V ilacı, bir kombinasyon ilaçtı bu. Lopinavir, Ritonavir diye. Koronavirüs ilk çıktığında bu ilaç da ümit vaat ediyordu. Fakat maalesef çalışmalar sonucunda fayda gösteremedi ve şu anda popülerliğini yitirmiş durumda.
Umarım en kısa zamanda e, olumlu e, yanıtlar alınır tedavilere ve hastalarımıza e, güvenle kullanmaya başlarız bu ilaçları. İlaçlar dışında e, buradaki hastalara başka verdiğimiz destekleyici tedaviler de var. Çünkü şu anda e, elimizde olan e, bütün silahları kullanmaya çalışıyoruz. Hastalara e, vitamin C vitamini veriyoruz. E, günde iki bin miligrama kadar. E, eğer mümkünse e, e, çinko ve selenyum desteği veriyoruz hastalara. Bunların işe yarayıp yaramadığı konusunda gerçekten bir elimizde bir kanıt yok. Fakat en azından zarar vermeyeceğini düşünüyoruz ve eğer küçük bir fayda gösterecek bile olsalar o faydadan yararlanmak için kullanıyoruz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.